Merhaba, bugünkü konumuz Edvard Munch. Evet, Munch. Norveççe orijinal telaffuzu böyleymiş. Mesela ben bu podcast'i seslendirene kadar bilmiyordum. Fakat bugün Edvard Munch'un muhteşem sanatçı kariyerinden bahsetmeyeceğiz. Bugün çığlık resmi yok. Bugün gıybet var. Evet, doğru duydunuz. Basbayağı gıybet. Dedikodu ya. Yeni podcast konusu ne olsun diye düşünürken aklıma güzel bir fikir geldi. Neden birinin hayatına burnumu sokmuyorum dedim ve araştırdım. Ölmüş gitmiş biri hakkında hem de. Bir de kahramanımız bin dokuz yüz kırk dört yılında ölmüş. Sizi bilmiyorum fakat ben böyle ölen insanların öldüğü yıllara dikkat ederim. Tarihin hangi aşamasında öldü diye. Çünkü son gördüğü durum onun için bir final sahnesi. Yani Edvard Munch İkinci Dünya Savaşı'nın sonlandığını görmeden öldü. Elbette sonsuza kadar gitmeyeceğini aşağı yukarı tahmin etmiştir. O da dahil herkes. Fakat o bunu hiçbir zaman bilemedi. Belki devam edecekti. Nereden biliyorsun? on yıl, seksen üç yıl, insan kalmayana kadar. Bir de Freud var. Düşünsene, seksen üç yıl yaşamışsın. İşte bilim, psikoloji, felsefe, insanlık, bilinç, benlik vesaire. Sonunda kanserden acı içinde yatağında ölürken İkinci Dünya Savaşı başlıyor bin dokuz yüz otuz dokuz yılında. Freud'un kendine fısıldadığını ve ich denke die Leute sind nur Idioten, Aa, özür dilerim. Yani Türkçesi abi bu insanlar hakikaten salak galiba dediğini tahmin ediyorum. Demiştir kesin. Evet, konudan çok uzaklaştım. Edvard Munch. Edvard Munch kadınlara hep çekici gelmişti. Aslında arkadaşları ona Norveç'in en yakışıklı adamı derdi. İlişkileri tipik olarak karmaşıktı. Ki bu olgu onun kadın resimlerinde yansır ve kadınları ya narin masumlar ya da insanın hayatını emen vampirler olarak betimler. Sevgililerin vampire en çok benzeyeni kesinlikle bin sekiz yüz doksan sekizde Munch'la karşılaşan yirmi dokuz yaşındaki mirasyedi Tulla Larsen'dı. İkisi paldır küldür bir aşk macerasına daldı. Ama Munch onun sahip olma isteğinden bezip de ayrılmaya kalkınca Larsen ressamı Avrupa'nın bir ucundan bir ucuna takip etti. Sonunda kurtuldu. Neredeyse iki yılı birbirlerinden ayrı olarak geçirdiler. Ancak Larsen deniz kıyısındaki kulübesinde onun izini buldu. Yakındaki bir eve taşındı. Bir gece geç vakit bir mektup geldi. Larsen intihar girişiminde bulunmuştu. Munch onu yatak odasında yatarken buldu. Turp gibiydi. Munch neden asla birlikte olamayacakları yolundaki mantıklı bir tartışmaya daldı. Ama Larsen ona cevaben ya ağladı ya da güldü. Sonra bir şekilde Munch kendini elinde bir tabancayla buldu. Onun tabancası mı yoksa Larsen'in tabancası mı? Kimse bilmiyor. Munch'un neden onu aldığını ya da tetiği kimin parmağının çektiğini de bilmiyoruz. Bütün bilinen silahın ateşlendiği ve bir kurşunun onun sol elinin orta parmağını parçaladığı.
Ressam şifa buldu ama eli daima sakat kalacaktı.